Bir sigara içelim.
Ne yaptın?
Gel gel. Gel şöyle bir kendine bir kurcalayıver elini gel.
Lan 2 dakika ara verdim. Hemen motoru durdurmuşsun ya.
Ya oğlum ne yaptığımız ne ettiğimizi bilelim de ondan sonra ya.
Numune mi aldın?
Numune aldım.
Ha buraya kazdık.
Evet şu kadarcık bir yer ya.
Ha, ne 3 kürek bir şey almışım buradan.
Evet. Ne yaptın?
Hani neyim var?
Gel.
Allah Allah. Hemen adam motoru durduruyor ya.
Gel gel. Ya oğlum bir görelim bakalım ne?
2 dakika çiş yapayım geleyim dedim. Motoru kapatmış. Ya bunu tam temizlememişsin ya sen.
Onu temizlemedim.
Ha şu paspasları mı aldın sadece?
Evet sadece onları aldım. Ya bu tarafı almama gerek yok. Şu an oraya baksam yeterli.
Hı. Bakayım ne yaptın. Hava da güzelmiş bugün ha. Allah.
Yalnız Sadış. Ufacık bir göstereyim sana da. Bunu bulduysak bugün en az 2 diyorum.
2 40.
Evet.
Oo. Oo. Yok artık.
10 dakika.
Dur şunu netleştireyim.
Yemin ediyorum 10 dakika. Aldığımız yeri gösterir misin? Netlesin. Bir aldığımız yeri gösterir misin?
Oo, neymiş bu ya?
Burası.
Bak bir de şey koymuş, kendini çekiyor. Gizli kamera koymuş buraya ya. İyice sapıttın ha.
Karıştırma oğlum.
Deşifre ediyorsun oğlum bizi.
Karıştırma oğlum. Ha?
Bizi deşifre ettin.
Olsun ya, bir şey olmaz. Bizim gizlimiz saklımız yok Sadış.
Bu işler gizli saklı yapılmıyor zaten.
Yani.
Her şey resmi.
Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar geliyor.
Hı.
Ben onu aldım. Bende de var. Ben de geleyim sizinle.
Gelmesin mi?
Hayır, gelmesin değil. Onlara ben şimdi bu kendi yerimi gösteremem. Biz kaç yılda baktık?
Hı.
Kaç yılda bulduk biz bunu?
2.
2 yılda.
Neredeyse. Ekrem Başkan da İbrahim Başkan sağ olsun.
Eyvallah. Ya onlar da zaten bize tabii canım pan sallamasını onlardan öğrendik.
Çok yardımcı oldular. Allah razı olsun hepsinden.
Pan sallamasını İbrahim Hoca'dan öğrendik.
Erhan abiden.
He?
Erhan abi.
Tabii canım.
Neyse. O zaman çalışmaya devam mı?
Başlayalım artık hadi.
Hadi başlayalım. Yeter bu kadar gırgır yaptın ya. Arkadaş ne seviyorsun gırgırı?